Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Özel hayatına, işine yansıtma dedikçe sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Kızmak da haklı tabii. Beni Melek'le tehdit etti. Meleği sizi korumak için kabul ettim diyemem ki.
Hicran abla ben geldim.
Hoş geldin Meleğim.
Yine üzgünsün sen.
Yo, üzgün değilim. Öyle dalmışım. Ee, bitti mi dersiniz?
Nefes alacakmışız.
Nefes mi?
Teneffüs Hicran abla, teneffüs.
Şimdi O ve Ö harfini yaz bakalım. Aa, öyle mi yapıyorduk Melek?
Yuvarlak olan değil mi?
Evet, yuvarlak olan ama yanlış yapıyorsun. Hadi bir daha düşün. Kızacağım artık. Kaç defa söyledim. Soldan sağa doğru yapacaksın. Böyle işte. Dikkatini ver bana. Nasıl öğreneceksin yoksa?
Ee, affedersiniz, ben burada olduğunuzu bilmiyordum.
Rica ederim Hicran Hanım ama bir daha kapıyı çalmadan içeri girmeyin. Zaten Melekçik dikkatini vermekte zorlanıyor.
Tabii. Ee, bunları da buraya koyuyorum ben.
Tamam, teşekkürler.
Tekrar özür dilerim. İyi dersler.
Sağ olun. Hadi Melekçiğim bir daha deneyelim.
Bu saatten sonra sizden tek ricam özel hayatınızı kızıma yansıtmayın.
Bir tanem, yine nefes mi almaya çıktınız?
Yok, bitti ders.
Peki nasıl geçti?
İyi, harfleri öğretiyor.
Aa, ne güzel işte. Hem sen de okuma yazmayı öğrenmek istiyordun, öyle değil mi?
Evet ama keşke sen öğretmenim olsaydın. Seninle renkleri öğrenirken çok eğleniyorduk.
Bir tanem öğretmeninle de eğlenirsiniz. Hem o benden daha çok oyun biliyordur.
İstemez ki. Hiç gülmüyor bile. Keşke öğretmenim sen olsan.
Bir tanem benim. Tamam hadi sen koş ellerini yüzünü yıka. Sonra birlikte öğretmencilik oynarız, olur mu? Hadi koş bakalım.
Gir. Konuşmamızın bittiğini zannediyordum.
Ben Melek hakkında konuşmak için gelmiştim.
Nedir mesele?
Melek için bir öğretmen elbette ki gerekli. Okula başlamadan önce yaşıtlarına yetişmeli. Ama Melek çok duygusal bir çocuk. Öğretmeni onun bu durumunu bilmeli diye düşünüyorum. Yoksa sağlıklı bir iletişim kuramazlar. Bu da Melek'in derslerini olumsuz etkiler.
Yani?
Yani öğretmeniyle bu konuyu siz bir konuşsanız, Melek'e ona göre davransa, yani siz konuşursanız daha doğru olur diye.
Bakın. Melek sizi bambaşka bir yere koydu. Sizin sevecen, yumuşak tarafınız kızıma iyi geldi. Ama ben buna güvenerek hareket edemem. Malum. Soner Bey geldiğinden beri sizin tavırlarınızda bir hayli değişiklik oldu. Siz bugün buradasınız. Ama yarın çekip gidebilirsiniz. O zaman işte kızımı toparlayacak kişi ben olacağım. Meleğin hayata hazırlanması gerektiğini ısrarla savunduğunuzu size hatırlatmak isterim. Size nasıl alıştıysa öğretmenine de o şekilde alışacaktır. Hatta her an çekip gitme ihtimalinize karşı bir an önce hazırlansa iyi olur. Şimdi benim kararlarımı sorgulamak yerine işinizin başına dönün. Çıkabilirsiniz.
Ben işimi yaptığım için buradayım. Benim tek derdim Melek. Onun iyiliği için çekincelerimi sizinle paylaşmak istedim. Umarım yanılıyorumdur. Melek çok mutsuz görünüyor. Lütfen siz de bunu bir düşünün.
Neler oluyor Emre? Hı? Emre'cim, çalışanlarınla arandaki ilişkiye burnumu sokmak istemem. Ama az önce istemeden de olsa şahit olduğum manzara yüzünden seni uyarmak ihtiyacındayım. Meleğe bugüne kadar iyi gelen tek kişi Hicran Hanım. E, dünyaya küsmüş, dili mühürlenmiş gibi tek kelime bile etmeyen susan kızını konuşturan, güldüren o. Bak, insan doğası gereği yaşadığı kötü günleri hemen unutur. Ama sen unutmamalısın. Hicran Hanım, Melek için çok ama çok önemli. Onun gönlünü kıracak bir şey yapmamaya özen göster.
Niyetim onu kırmak değil de. Yani kendisi de öyle düşünüyordu.
Buradan hiç öyle görünmüyor Emre'ciğim. Hicran Hanım odadan çıkarken kırgındı. E sen de çok gergindin ki hala bile öylesin. Aranızda bir anlaşmazlık, bir gerginlik olduğu aşikar. Tabii nedir, ne değildir diye sormayacağım. Ama belki de istemeden söylediğim bir söze kırılmış olabilir. Unutma, hepimiz sadece Meleği düşünüyoruz. Bizim Hicran Hanım'ı el üstünde tutmamız gerekir. Lütfen sen de kendisine karşı biraz özenli davran, olur mu?
Soner'le evliliğimize bir şans daha vermeye karar verdim.
Bir gün gelir evleneceğim der. Öbürsü gün gelir evlenmeyeceğim. Başka bir gün gelir Soner cezaevine girdi. Ya senin daha ne istediğin belli değil ya. Sen böyle yaparsan ben sana nasıl güveneceğim? Ha? Nasıl güveneceğim? Bir de geçmiş karşıma bana akıl veriyor. Allah Allah. Ne yapıyorum ben ya? Yani iyice aklım karıştı. Ne yaparsa yapsın. Ben niye beynimi böyle şeylerle meşgul ediyorum ki? İşini doğru düzgün yapsın yeter. Sonuçta benim Meleği düşünmem gerekiyor.
Sizin sevecen, yumuşak tarafınız kızıma iyi geldi. Ama ben buna güvenerek hareket edemem. Malum. Soner Bey geldiğinden beri sizin tavırlarınızda bir hayli değişiklik oldu. Siz bugün buradasınız. Ama yarın çekip gidebilirsiniz. O zaman işte kızımı toparlayacak kişi ben olacağım. Meleğin hayata hazırlanması gerektiğini ısrarla savunduğunuzu size hatırlatmak isterim. Size nasıl alıştıysa öğretmenine de o şekilde alışacaktır. Hatta her an çekip gitme ihtimalinize karşı bir an önce hazırlansa iyi olur. Şimdi benim kararlarımı sorgulamak yerine işinizin başına dönün. Çıkabilirsiniz.
Ya bana olan öfkesinden Meleğin mutsuzluğunu görmüyor resmen. Ama buna izin veremem. Ya bana kızsa da, sinirlense de, bağırsa da gerçeği görmesini sağlamak zorundayım. Allah'ım ne olur Meleğimi her türlü kötülükten korumak için bana sabır ver, güç ver ya Rabbim. Gerçekten dikmiş bu pisliği buraya.
Günaydın. Yenge. Selam sabah yok mu ya? Akşama kadar buradayım. Rahat ol.
Gelin hanım da geldi.
Ee, ben bugün geç kaldım. Çok özür dilerim.
Aa, hayırdır? Nikah alışverişi falan mı?
Eğer bir daha geç kalacaksanız öncesinden bize haber verin.
Emreciğim, ya bu sıra anlayışlı olmamız gerekiyor. E, düğün hazırlıkları kolay mı canım?
Özel işlerinizi mesai saati dışında halledin lütfen. Bu konuda herhangi bir müsamaha göstermemi kimse beklemesin benden. Umarım anlaşılmıştır.
Hicran Hanım, sıkmayın canınızı. Bir klasik Emre işte, biliyoruz hepimiz. Sizin çıkmanız gerekirse eğer bana söyleyin. Gerek yok, teşekkür ederim. Ben bir Meleğe bakayım.
Niye kızdı Emre? O adam mı geldi yoksa?
Ay yok yok. Gelmedi. Ama eli kulağındadır. Yakında gelir. Yıldırım nikah yapacaklar. Konuştuk Soner'le. Sonra da karısını alıp bir daha dönmemek üzere gidecek.
Ee, hani hapisteydi bu adam? Ah Keriman, aç gözlü Keriman. Para hırsın yüzünden ikimizi de yakacaksın. İnşallah ayağına dolanmaz bu planlar Yeliz.
Dolanmaz dolanmaz. Ben, ben çok özür dilerim, görmedim sizi.
Tamam, sakin, sakin bir saniye.
Ee, siz zahmet etmeyin, ben toplarım.
Ne oldu?
Yok bir şey. Ben bunları çöpe atayım.
Bana bir söz verdin Hicran. O sözünü tutacaksın. Başka şansın yok. Bizim Yener'i bilirsin. Beni de pek sever. Yengeni bir an olsun yalnız bırakma dedim. Şimdi seni konağın kapısında bekliyor. Eğer uslu durmazsan bir sözümle kızını da babasını da anında indirir. Babasını geç de. Kız çok tatlı ya. Çok yazık olur.
Ben, ben çok özür dilerim, görmedim sizi.
Tamam sakin, sakin bir saniye.
Ee, siz zahmet etmeyin, ben toplarım.
Ne oldu?
Yok bir şey. Ben bunları çöpe atayım.
Meleğim, bitti mi dersiniz?
Hicran abla, derse sen de benimle gelsen.
Niye derste sıkılıyor musun?
Öğrenmek güzel ama sen yanımda olsan daha mutlu olurum.
Ben yokken niye kötü oluyorsun? Sevmedin mi öğretmenini?
Ben tek seni seviyorum. Hep yanında olmak istiyorum.
Ben de, ben de Meleğim. Ben de seni çok seviyorum. Ben de senden hiç ayrılmak istemiyorum. O zaman öğretmenine soralım. İzin verirse eğer. Ben de derse girerim, olur mu?
Keşke öğretmen hiç gelmese.
Hadi kızım, öğretmenin seni bekliyor.
Hicran abla hadi sen de gel.
Güzel kızım. Hadi öğretmenini bekletme. Benim Hicran Hanım'la konuşmam gereken bazı şeyler var zaten. Hadi. Sizi işime karışmama konusunda uyarmıştım. Ama görüyorum ki beni anlamamakta bayağı bir ısrarcısınız. Bakın, Melek daha küçücük bir çocuk. Ağzınızdan çıkacak şeylerden kolaylıkla etkilenebilir. Kızımla öğretmenin arasına girmeyin. Üstünüze vazife olmayan şeylere karışmayın. Melek'in iyiliğini de, onun çıkarını da sadece babası olarak ben düşünürüm. Melek eğitimine başlayacak. O yüzden bu süreçte Melek'e karşı mesafeli olacaksınız. Bakın Hicran Hanım, şunu unutmayın. Siz Melek'in annesi değilsiniz. Bu kadar ağırına gidecek ne dedim ki ben?
Seni her zaman koruyacağım Meleğim. Her zaman senin yanında olacağım. Her şey senin için. Ne pahasına olursa olsun sana zarar vermelerine asla izin vermeyeceğim.
Çok mu ağır konuştum acaba? Neden bu kadar üzüldü ki? Niye Melek'i korumam gerek deyip duruyor?
Sana bir sürprizim var. Hemen gel. Bekliyorum.
Çalışıyorum, gelemem.
Diyorsun. Hı? O zaman ben Yener'i arayayım. Patronunla anlayacağı dilden konuşsun he. Gelmişken Meleği de alır. Hatta dur dur. Sen pencereye koşuver. Oradan da Yener'e seslen. Hemencecik gelsin.
Tamam, tamam geliyorum. Allah'ım yardım et bana. Meleğe bir zarar gelmeden nasıl çıkacağım bu işin içinden? Bir yol göster bana. Ben bugün erken çıkabilir miyim?
Çıkabilirsiniz. Tamam dedim ya. Buyur Süleyman abi.
Emre Bey, siz bizi ilgilendirmez falan dediniz ama bu Hicran Hanım'ın durumu hiç iyi değil. Günlerdir evde hayalet gibi dolaşıyor efendim. Bakın biraz evvel bir telefon geldi. Kızcağız gelemem falan dedi ama karşıdaki ne dediyse sonradan gitmeye mecbur kaldı galiba. Büyük bir ihtimalle de o adamdı. Bakın Emre Bey, bayağı bir zorluyor Hicran'ı bu adam. İsterseniz peşinden gideyim.
Hayır. İyi tamam git.
Başüstüne efendim.
Emreciğim, e, Hicran Hanım erken çıktı galiba.
Evet, izin istedim.
Soner Bey arayınca dayanamadı demek ki. Ben kulak misafiri oldum da.
Bundan sonra ben gel dediğimde ikiletmeden geleceksin. Yoksa şakası yok. Salarım Yener'i konağa.
Geldim işte. Ne istiyorsun?
Ne istediğim belli. O nikah masasına oturacaksın. Böyle işim var, gelememlerle beni oyalayacağını zannediyorsan boşuna heveslenme. Şimdiye kadar sana bir şey yapmadıysam seni sevdiğimden. Ama bundan sonra benden kurtulmak için polisti, bilmem neydi, bu tür oyunlar yaparsan hiç acımam. İnan bana acımam. O patron olacak süslü horozu da, onun pek sevimli civcivi meleğin de kafasını kopartırım. Uzun lafın kısası. Kanatlanıp uçsan da kurtuluşun yok. Karım olacaksın, karım.
Bunları söylemek için mi çağırdın beni buraya?
Sen benimsin. Bunu unutma Hicran. Bir daha kesseler bile bırakmam ben bu eli.